Merhaba Koalisi kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi oynuyoruz? Japonya ya da Amerika oyunu savaş yapıyoruz. Biz Japonya'yı seçtik arkadaşlar önceki bölümde. Hangisini seçsek? Savaş gemisini seçeceğiz arkadaşlar bu sefer ya. Bir değişiklik olsun. Böyle süperdeyiz. O zaman biz adaya bir tane adaya savaş açtığımızda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane adaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar burada bir tane adamın yüzü yok. Adam işkence etmişler. Geri mi dönsek ya? Yok ya oğlum, YK ne zaman savaşta döndü? Arkadaşlar adaya uğraştık. Daha bu adayı almışlar. Arkadaşlar şimdi bizim hemen denizaltıyı alıp şu Amerikan topraklarına girmemiz lazım. Aa, denizaltı yok bunda. Aa, yok o zaman almayayım. Ben burada nöbetteyim. Nöbetteyiz arkadaşlar. Dermişim. Benim o. Evet arkadaşlar, Amerikan topraklarına. Arkadaşlar ilk önce şu adasına gidelim. Arkadaşlar vuruyoruz. 3. Biraz daha yaklaşık. Bir arada tamamen gözüksün. Ananı. Ölmedim.
Neyse. Arkadaşlar bilir misiniz? Neyse ben iniyorum. Doluyor mu? Doluyor. Tabancayı da çekip. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Aha. Arkadaşlar dalıyoruz. Aa, Meleka'ya gidiyoruz şimdi. Bizim mermi çalışıyor değil mi? Yüzeydi değil mi? Aynen çalışıyor, okey. Arkadaşlar dalıyoruz. Allah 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 Allah. Ay, öldük ya. Neyse biz kazanacağız. Evet arkadaşlar bastık gidiyoruz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz deniz füzesiyle gidiyoruz. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Bir tane şey yok edeceğiz. Uf. Hadi yüklensin. Tamam yüklendi. Aa, bir tane daha var. Gel bakayım. Nokta atışı.
Hadi.
Hadi. Ne oluyor? Ne oluyor? En yakın hangisiydi ya? B'ydi galiba.
Arkadaşlar A adasını almışlar.
Hadi hadi hadi, acelemiz var hadi.
Arkadaşlar Amerikan Savaş ülkesine girdik. İlk saattir uğraşıyorum, destek gelmiyor. Arkadaşlar yeni uçakla geldik. Kaza yaptık, canımız 75 oldu. İnşallah benzinimiz yeter, kazanırız bu savaşı. Arkadaşlar bu sefer gaza geldim. Şeyle gideceğim, deniz altıyla gideceğim. Arkadaşlar ben buradan oraya bir füze atmışım var ya. Bir füze atmışım var ya. Kazandık. Evet.
Tankla kazandık be. Bak tank la tank tank. Ne oluyor lan? Neyse.
Arkadaşlar bu oyunun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşunu kırmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.